Yapay zeka ile araba aldım serisinde e, bir sonraki videodayız. Burada e, Jeep'leri merak etmişim arkadaşlar. Land Rover'ın çok hata veren bir marka olduğu söyleniyor. Doğru mu demişim. E, Land Rover yani Range Rover markası ile ilgili duyduğun çok hata veriyor söylemi otomobil dünyasında hem bir miktar gerçeğe dayanıyor hem de biraz geçmişin kötü şöhretinden kaynaklanıyor diyor. Neden sorunlu, sorunlu diyor. Havalı süspansiyon olması, yani aracın yükselip alçalmasını sağlayan bu sistem konforlu ama körükleri ve kompresörü zamanla arıza yapmaya meyilli ve tamiri de oldukça maliyetli diyor. Elektronik karmaşadan söz ediyor. Araçta koltuk masaj, mesaj, masajından en gelişmiş ara, arazi modlarına kadar her şey sensörlerle kontrol ediliyor. Küçük bir yazılım hatası bile ekranda birçok uyarı ışığının yanmasına neden oluyor diyor. Motor ve şanzıman, özellikle geçmişteki bazı dizel motorlar e, sandık motor değişimi gerektirecek kadar büyük kronik sorunlar yaşa, yaşamıştır. E, peki güncel durum ne? Güvenilirlik puanlarını yükseltmek için çok ciddi yatırımlar yapmış. Güncel modellerde kalite ve güvenilirlik puanları yüz, yüz üzerinden seksen seviyelerine kadar çıkmış. Bu markanın felaket seviyesinden çıkıp ortalama iyi seviyesine geldiğini gösteriyor. Garanti ve bakım, artık yeni araçlarda çok daha uzun süreli garantiler ve kapsamlı servis paketleri sunuluyor. Yani sıfır bir Land Rover alırsan ilk birkaç yıl kafa rahatlığı sunuyor. Kullanıcı kitlesi ve bakım faktörü. Ee, Land Rover bozulmaz, bakımsız bırakılır gibi bir söylem varmış bu araç hakkında. Ee, hassas makinelermiş. Yağ değişimini beş yüz kilometre geciktirmek veya yan sanayi parça kullanmak Land Rover'da diğer markalara, örneğin senin baktığın Volkswagen ve Peugeot'a göre çok daha ağır sonuçlar doğurur diyor. İkinci el riski varmış. iki milyon, iki nokta üç milyon bütçenle alacağın eski bir Range Rover sana yatırım değil masraf kapısı olabilir. Bu bütçeyle alacağın Land Rover muhtemelen garantisi bitmiş ve bakımı pahalı bir model olacaktır diyor arkadaşlar. Yani sanayi ile uğraşmak istemiyorum, işte yatırımlarım boşa gitmesin diyorsan Land Rover özellikle ikinci el senin için riskli bir macera olabilir diyor. Hemen bu aşamada en uygun jipleri sırala demişim. Jeep tabiri halk arasında tüm S U V araçlar için kullanılsa da aslında da en uygun fiyatlı S U V modelleri e, bütçenizi korumak ve kampa başlamak için en mantıklı kapıdır.
Hemen Şubat iki bin yirmi altı itibariyle Fiat Egea Cross en uygun başlangıç demiş. Fiyatı yaklaşık bir milyon iki yüz yetmiş binmiş. Yerden yüksek yapısı varmış. Uygun parça maliyetiyle tam bir görev adamıymış. Hyundai Bayon, e, şehir içi, şehirli ve pratik. Fiyatı bir milyon dört yüz elli bin, e, yaklaşık sekiz yüz elli bin T L değerinde bir artınız olacak diyor. Dacia Duster'ı e, öneriyor. Gerçek arazi ruhu, sizin kampçı ruhunuza en çok hitap edilen, eden, Jeep denilince akla gelen en dayanıklı ve en uygun fiyatlı seçenektir diyor. M G ve Z, M G Z S'yi yine öneriyor. Ve Volkswagen Taigo ve T-Cross'u öneriyor. İlgilendiğiniz Taigo bu listenin biraz daha üstünde yer alıyor diyor. Otomatik vitesli versiyonları yaklaşık iki milyon üç yüz bin bandındadır diyor. İkinci el değeri en yüksek olan seçenek budur diyor. Burada bir karşılaştırmalı liste yapmış. Kampa en uygun Dacia Duster'ı göstermiş. beş yıldız vermiş. Evet. Peki. Ben burada bir kafa karışıklığı yaşamışım. Demişim ki Jeep demek S U V mu demek demişim. Bu çok güzel bir soru. Halk arasında çoğu zaman aynı şeymiş gibi kullanılsa da teknik ve tarihsel olarak aralarında ince ama önemli bir ayrım vardır diyor. Aslında bir marka adıdır diyor. Tıpkı Selpak ve Pimapen gibi diyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında üretilen askeri araçların kısaltılmasının zamanla Jeep şeklinde telaffuz edilmesiyle doğmuştur diyor. Bu araçlar çok başarılı olunca halk arasında yerden yüksek dört çeker tüm araçlara Jeep denmeye başlanmıştır diyor. Ee, yani her Jeep aslında bir S U V'dur diyor. Ancak her S U V bir Jeep değildir diyor. Temel farklar şöyle. Şehir mi dağ mı? S U V genelde şehir konforu odaklıdır. Yol tutuşu iyidir. Nispeten yakıtı daha ekonomiktir ve binek otomobil şasisi üzerine kuruludur. Baktığınız Taigo tam bir S U V örneğidir. Jeep ise gerçek arazi aracı. Daha çok ağır arazi şartları için üretilir. Şasisi kamyonetler gibidir. Daha sağlamdır. Motorları genelde daha büyüktür ve zorlu engelleri aşmak için kullanılır. S U V'lar bir nokta sıfır, bir nokta iki veya bir nokta beş küçük ve verimli motorlarla gelirken Jeep genelde iki nokta sıfır üzeri torku yüksek güçlü motorlar barındırır diyor. Yakıt tüketimi daha fazladır diyor. Çekiş sistemine bakacağız.
Evet. S U V çoğu zaman önden çekişlidir diyor. dört çarpı iki. Sadece görüntüsü yüksektir diyor. Jeep neredeyse her zaman gerçek dört çekerdir diyor. Yani dört çarpı dört diyor arkadaşlar. Sizin için hangisi daha çok mantıklı? Jeep dediğiniz araçlar hem pahalıdır hem de büyük motorların vergisi ve yakıtı bir öğretmen maaşı ile birleşince yatırımlarınızı hızla tüketebilir diyor. Evet. Evet, Jeep olayı bu şekilde arkadaşlar. S U V, yani bu bütçeyle S U V konforu sunan hem de Jeep kadar heybetli duran Chery Tiggo sekiz Pro gibi modelleri de kıyaslayabiliriz diye bir soru sormuş arkadaşlar. Yapay zeka ile araba aldım serisinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Bu seride, e, bu serinin sonunda e, biliyorsunuz bir araba aldım ben yapay zeka ile böyle sorular sorarak. E, bakalım hangi arabaya doğru yolumuz devam edecek. Görüşmek üzere.